Toplu taşıma araçları neden bu kadar kalabalık ve havasız?
Canımın içi o çok kötü tabii, onun farkındayım, biliyorum. Yani çok şefkat duyuyorum, acıyorum. Mesela arabayla geçerken bakıyorum. Yani hakikaten mesela genç kızlar oluyor otobüste falan. Bakıyorlar. Ben göz göze gelmek dahi istemiyorum. Çok acıyorum. Sarı böyle kötü bir ışık, loş, içi gri, mezarlık gibi. Müthiş basık ve çok kirli bir hava. Çok çok kirli bir hava. İnsanlar üst üste. Böyle naif, çok kibar, güzel genç kızlar var, insanlar var. Yani saatlerce öyle yol alıyorlar. Bana çok korkunç geliyor. Ne yapılabilir? Otobüs sayısı çok artırılabilir. Daha yüksek tavanlı geniş otobüsler yapılabilir. Işıklandırması güzel olabilir. Yani ya otobüs giderken zaten elektrik üretiyor. Pırıl pırıl aydınlık olsun içerisi. Niye öyle? Ve o koltuklar falan daha güzel, daha hoş dizayn edilebilir. İçerisinin görünümü mesela çok güzel tablolarla otobüsün içi süslenebilir. Değil mi? Gayet güzel. Yani bir kere koyacaksın, duracak. Yani iç açıcı olmuyor. Mesela yazın üst katta açık otobüsler olabilir. Açık, temiz havada gelebilecek gibi, değil mi? Yani her şey olabilir. Ama işte belediyelerin o zevki, o anlayışı benimsemesi gerekiyor.